Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Adalet, hak, hukuk, adalet.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. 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 Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Her yer İstanbul, her yer direniş.
Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş.
Gün gelecek, devran dönecek.
AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek.
Sevgili Cumhuriyet sevdalı demokrasi nöbetçileri, önceki akşam Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptaliyle sarsıldık. Bu kadarı da olmaz dediğimizde, sabah uyandığımızda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tutuklama kararıyla bir kez daha sarsıldık.
Kurtuluş.
Gözaltı kararıyla hepimiz bir şok yaşadık. Bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa burada dur demek için toplandık. Burada bizlere destek olan
Ya hep beraber, ya Hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Burada bizlere destek olan sivil toplum kuruluşları, siyasi parti temsilcilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Bu dava sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, demokrasiye, cumhuriyete gönül vermiş tüm Türkiye Cumhuriyeti halkının davasıdır.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, kazanacağız.
Demokrasimize yapılmış olan bu sivil darbe girişimine hep birlikte dur diyeceğiz. Asla teslim olmayacağız.
Asla.
Tek başına ya hep beraber. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Bu 86 milyonun kendisine, demokrasisine ve cumhuriyete sahip çıkma davasıdır. Bundan asla geriye dönmeyeceğiz. Burada bizlere destek olan tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Demokrasi nöbetimiz Sayın Ekrem İmamoğlu serbest bırakılana kadar devam edecektir. Her akşam Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı'nda, ilçe binamızda sizleri bekliyoruz. Bu davaya hep birlikte dur demek için sonuna kadar mücadeleye davet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum, hepinize saygılar sunuyorum.
Ekrem Başkan yalnız değil.
Halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek.
Ekrem Başkan yalnız değildir.
Ekrem Başkan yalnız değildir. Ekrem Başkan yalnız değildir. Ekrem Başkan yalnız değildir.
O da hakkını arıyor.